Sevgili hemşehrilerim, uzun süreden beri beklediğiniz, beklediğimiz, hasretle gelmesini beklediğimiz doğalgaz e, altyapı tesisimizin e, altyapısında kullanılacak şehir içi e, isale hatlarının boruları şu an itibariyle Ürgüp'e indi. Biz diyoruz ki şimdi doğalgaz Ürgüp'ümüze hayırlı olsun diyorum. Yanımda e, Kapadokya Gaz Dağıtım A Ş'nin e, idari işleri sorumlusu arkadaşımız var. Kısaca bu şu anda yapılan işle ilgili bir açıklama alırsak kendisinden halkımıza e, müjdeyi kendi aracılığıyla vermiş oluruz. Ve hepinize diyoruz ki Ürgüp'ümüze doğalgaz hayırlı olsun. Biz sözümüzü verdik, sözümüzü tuttuk, tutmaya devam edeceğiz.
Ürgüp ilçemizin ilk altyapıyla alakalı ilk malzemeleri gelmeye başladı. Bununla ilgili ilk malzemeleri indiriyoruz. Yakın zamanda da şehir şebekesini gazlayacağız inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Yeniden hayırlı olsun.